Bir asker eline tuğla alıp arabayı durdurur, kapıyı açar ve kadına inmesini söyler. Kadın inip "Ne oldu?" diye sorar. Asker "Çabuk olun arkaya" der. Kadın "Hayır, önce bana bir şey söyleyin" der. Asker arabaya biner, kadın bağırmaya başlar ve adam aracı alıp gider. Telaşlanan kadın polisi arar. Motosikletli bir polis gelip "Siz mi aradınız?" diye sorar. Kadın "Evet, bir asker tuğla gösterip arabamı çaldı ve kaçtı" der. Polis "Motora binin, arabanızı arayacağız" der. Kadın hemen motora biner, polis aramaya koyulur. Kadın "İşte arabam, yakalayın onu" diye bağırır. Polis "Merak etmeyin" deyip peşine düşer. Kadın "Arabam burada" der. Polis motoru durdurur. Kadın inip "Bu benim arabam" der. Polis "Şimdi askeri arayacağız" der. Tam o sırada aynı askerin oraya doğru yaklaştığı görülür. Polis "İşte o asker bu" der. Kadın ise "Evet, işte o" der. Askere doğru yaklaşırlar. Kadın öfkeyle "Söyleyin, neden arabamı çaldın?" diye sorar. Polis "Göreviniz sınırı korumakken siz araba çalıyorsunuz" der. Asker "Arabayı mecburiyetten çaldım" der. Kadın "Ne gibi bir mecburiyet? Sözde vatanseversiniz ama bugün gerçekten çok pis bir iş yaptınız" der. Polis "Bir araba çaldınız, bu yüzden karakola gitmeniz gerekecek" der. Tam gidecekleri sırada bir kız gelip "Durun, bu kız onun kızı." Kadın hemen sorar. "Peki sana ne oldu? Kolun neden sargılı senin?" Kızı "Kötü bir kaza geçirdim" der. Aslında asker kızı yerde baygın halde gördüğünde hemen ona doğru koşup sordu. "Ne oldu? Lütfen kendinize gelin." Etrafa bakındı ama maalesef kimse yardım etmedi. Bir araba görüp elini kaldırarak önüne çıktı ama şoför durmayıp gitti. Bekledi. Bir motosikletli geldi. Elini kaldırdı ama o da durmayıp gitti. Anne sorar. "İyi misin?" Kız, "Evet, onun sayesinde" der. "O gelmeseydi başıma kötü bir şey gelirdi. Neden kızgınsınız?" Polis der ki, "Ah, demek sebep buydu, bizi affedin. Bilmiyorduk ve size çok şey söyledik." Asker "Affedilecek bir şey yok" der. "Önce motoru durdurmaya çalıştım. Ama durmadılar. Ben de bunu yapmak zorunda kaldım." Sonra kadın askere, "Beni de affedin" dedi. "Ben de çok şey söyledim." Asker "Affedilecek bir şey yok" der. Ona bir reçete verir ve diyor ki, "Bu ilaçları şimdi alın. O artık iyi, ben gidiyorum." Bunun ardından asker oradan ayrılır. Bu merhametli asker şüphesiz bir beğeniyi hak ediyor.